Selamün aleyküm değerli ablalar, değerli kardeşler. Ne yaptım bugün? Bugün mahvoldum vallahi. Keşke buranın çimentayı taşırken videosunu çekseydim var ya. İmanım gevredi, imanım. Tek başıma. Vallahi buradaki 33 torba çimento vardı. Dedim aktarma yapayım dedim. Donma yapmasın dedim. Ama mahvoldum. Çimentoları da içeriye aldım. Bakın buraya da bir yarım kapak döktüm. Buranın üzerine kapak için. Bir tane daha kapak yapmam lazım bu şekilde. Yani şuranın kapağı. Buraya kapak yapıyorum şu anda. Ama bir tane daha dökmem lazım. Çok yoruldum maalesef. Bir dahakine bu Allah'tan bir şey olmazsa. Evet, buralar darmadağın. Perişan. Dağınık. Yapacak hiçbir şey yok. Buraya da bir tane kolon diktim. Bakın köşeye. Daha bak. Onu da doldurdum içerisine. Tek başıma mücadele ettim. Vallahi mahvoldum o. Bunları çekim yaparken, bunları doldururken falan çekim yapamadım. Ama dedim sonradan çektiğim zaman, yaptığım zaman gösteririm dedim. Evet. Görüyorsunuz çakılımız burada. Ustamız daha hazır gelmedi. Çimentoları buraya içeriye aldım. Üzerinde tekrardan örteceğim. Her ihtimale karşı. Çalışıyoruz, çapalıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Çalışırken çaysız olur mu? Tabii ki olmaz. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Benim semaverim yine yanıyor, yine yanıyor. Ama burada bir kişi daha var. Kim olabilir acaba? Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Semaverimiz yanıyor. Evet. Kimler varmış? Bir bakalım. Hoppa. Enişte.
Buyur.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte, uğraşıyorum.
Eniştem ziyaretime gelmiş. Sağ olsun.
Hem çiğ
O gelince dedim hem dedim bir semaver yapayım dedim. Hem dedim beraber dedim eniştemle ikimiz dedim çay içelim dedim. Nasıl düşünmüş bu enişte?
İdare ediyor.
Alo. Bugün mahvoldum, mahvoldum. Vallahi mahvoldum. 33 torba çimento bana var ya bir kamyon çimento Allah'tan geldi.
Suni ne yapıyor?
O karnım ağrıyor lan diyor.
Yine mi başladı bu ya? Yine mi karnı ağrıyor bu kızın ya? Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Bunun bir türlü buna şey bulamadık ya. Ben dedim yere götürseydik çok iyi olacaktı. Gitmedi. İyiyim iyiyim dedi. Gitmedi. Belki gitseydi orada şifasını belki de burada bulurdu yani. Ama işte bilemiyoruz. Ümit Allah'tan kesilmiyor. Derdi veren de Allah'ım, dermanı veren de Allah'ım. Allah'tan ümit hiçbir zaman kesilmez. Değerli Allah, değerli kardeşler. Bugün mahvoldum. Bugün yoruldum. Çok yoruldum vallahi. Daha ne var efendim işte?
Yine de vallahi iyi becerdin o kadar şeyleri.
E?
Yine de iyi becermişsin o kadar iş.
Tek başıma değil mi?
Tabii ya.
Bütün kalıbın çivilerini hep çektim. Az bir çivi işi kaldı. Bunları da çekeceğim. Ne yapayım? Elimden bu kadar geliyor.
Şart değil de ya benim ya.
Yavaş yavaş.
Yarın gitmem benim şart değil de bugün giderim. Ha bu fark olmazsa bu kalsın ha.
Ne işte, eğer işin varsa işini hallet.
Yok ya şey değil yani şöyle yok şöyle diyeyim yani öyle şey değil ki yani öyle önemli.
Ama işin yoksa yok, yağmur yağarsa alamayız satına.
Ha.
Burada tuğlalar çekecekti. Eleman gelecekti, gelmedi. Yani bizim insanlarımızı ben anlayamadım.
Ya.
Çözemedim. Hava güzel. Sabah tamam ufaktan bir yağmur yağmış. Yağmur yağdığında adamlar işe gelmiyor. Ya böyle bir şey var mı ya? Bak ne güzel hava.
Ha ya.
Bugün olsaydı, yanımda olsaydı eleman mesela, bu tuğlayı açlar, üçte ikisini alırdım ben.
Evet doğru söylüyorsun.
Belki de hepsini alırdım yukarıya.
Abi iyi de yani.
Ama işte usta az bir hava şey olduğu zaman
Ama
adamlar keyif adamı vallahi.
ya burada serin havada çalışmak daha iyi.
Ya öyle aslında da ama bizim gel gel bizim insanlarımıza laf anlatın.
Sıcak başka başka.
Ya bak bugün ne güzel hava var. Bugün bir yemeğe gitti mesela.
Keşke, keşke Alaaddin'e söyleseydik doktorlar.
Gelseydi yemeğini alacaktı. Ama yok işte, yok. Ondan sonra diyorlar ki garibanlık var. Ne garibanlığı ya? Ne garibanlığı? Adamlar keyfine göre işe gidiyorlar. Keyfine göre işte işe geliyorlar.
Öyle.
Bak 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 kimler geliyor. Evet, bizim fırıncı kralı geliyor. Fırıncının oğlu geliyor arkadaşlar. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Çayın kokusunu aldın herhalde değil mi yeğenim?
Aynen öyle Celal abi.
İyi, hoş geldin. Sefalar geldin.
Sen ne yapıyorsun?
Zaten bu daha önce gelmişti buraya değerli ablalar, değerli kardeşler. Şimdi hayvanlara baktı, tekrardan geri geldi.
Çobanlık bugün işimiz.
Keşke çoban olsaydılar.
Hiç sorma ya.
Vallahi Herhalde canım.
İnsanlardan uzak, kafa rahat. Sessiz.
Sakin.
Kuş sesi.
Oh, onların sesine uyanıyorum ben zaten sabahçıları.
Ağaç sesi.
Ya yaprak sesi.
Şunu da çek. Tütüyor. Kara treni yine tutturmuşum.
O zaten olmazsa olmaz.
Aynen öyle.
Burada çalışıp da bizim çayımız olmazsa olmaz.
Çayı sen yaptın daha Salih Bey.
Yok, ben demledim çayı. Otursana işte. Otur otur. Otur. Çay içeceğiz. Çay dolduracağız. Bak şimdi çayı.
Ya masan da iyiymiş ha.
Oo.
Ha, bir de şu hayırlısıyla evi tam düzeyine sokabilsin. Çevre düzenlemesi filan.
İşte yapacağız, yapacağız. Hepsi olacak yavrum. Hepsi olacak.
Sıkıntı yok. Biz buradayız.
Bir işimiz de o kadar beceriyor.
Bir kişinin yaptığı iş bu kadar olur yavrum. Bak adamlar bugün gelseydi
Tabii
tuğlayı alırdım ben bugün.
Recep abi mi gelmedi bugün?
Yok, öbürü.
Ya biz var ya o evi bile yaparken gece yarısına kadar o aşkın ufak Mehmet Eren gece yarısına kadar o aşkına kocaman adam oldu. Emni Ömer'de.
<laughs>
Çuvallarla üstüne aşağı çakıl kum çekiyor.
Ha.
Adamlar benim sayemde şey oldu.
Evet, biz de öyleydik de. Biz de öyle hep sırtla eşeklerle taşıdık biz burada.
Mehmet bizi izler şimdi buradan YouTube'da.
Mehmet izlemez.
Yani o ha, şeyler her.
Mehmet bizi izlemez burada.
Mehmet.
Mehmet öbür farklı kanalları izliyor.
Yok, o izler mi?
Mehmet öbür kanalları izliyor canım.
Olsun ha.
Hep söylüyor.
Gel işte gel. Otur gel.
Otelin meşhur çayı.
Evet. Benim meşhur çayım değil mi bu?
Hala da nazlı.
Mehmet mi?
Nazlı mu?
Anasını şey, Anasını sevdi
Dur şu semaver burada alayım. Bu semaver burada size duman yapacak.
Mehmet.
Eniştemin gözlerini duman yakmasın. Yoksa kardeşimi göremez eve gidince.
Sadık Bey. Aa, Sadık Bey, kaç tane?
Ne ben şey yaptım.
Sana sigara mı?
Kardeşimi göremez eve gidince.
Sunayım diye.
He.
Ya o dedim sağ odun kes dedim.
Evet.
Karnım var. O zaman
Masam böyle doğal ceviz ağacından.
Sen hasta
Ama bu ağacı
aşağıda o Kazık çağırdım.
Şey yapacağım.
Orada.
Farklı yapacağım. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bunları yürüyen masa yapacağım bunu. İleriki zamanda hep göreceksiniz.
Masa.
Hep göreceksiniz. Yürüyen masa yapacağım bunu.
Altı var ya şimdi.
He.
İnan teki gitmiş. <laughs> Şimdi telefon ettiler. İnan teki eve geldi dün. <laughs> Bu da burada şimdi iki tanesini alıp gidecek bakın. Gel kızım gel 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 kızım gel gel gel. Bu da akşama sabah doğum yapacak Allah'tan bir şey olmazsa. Anne adayı bu da. Evet evet. Patatesler büyüdü, peziler büyüdü, fidelerin hepsi çıktı vallahi. Geçen gün diktiğimiz fasulyeler de çıktı. Şimdi de gösterelim. Az gittim düşecektim. Gülsüm Hanım bana sormuştu. Fasulyeler çıkmış mı demişti. Ben dedim ki hepsi dedim çürümüştü dedim. Bakın nasıl çıkmış. Bakın bakın. Bakın bakın. Gülsüm Hanım'la dikmiştik biz bunları bakın. Bakın ayçiçeği falan hep çıkmış bakın. Oy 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 oy. Ben bunlara kurban olurum. Kurban kurban. Mısırlar çıkmış. Bakın fasulyeler çıkmış. Ay maşallah maşallah. Marul fidesi. Bakın bakın. Fidelere bakın değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Marola bakın, marola, marola. Ey maşallah maşallah. 40 bin kere maşallah. Evet, Gülsüm Hanım'ı kandırmıştım valla. Geçen gün bakın. Bu fasulyeleri biz ondan dikmiştik. Beraber dikmiştik. Hepsi çıktı. Bakın böyle sıraya doğru komple bir tane dahil çürümemiş. Çıkmış yani. Maşallah 40 bin kere. Maşallah. Patateslerimiz de akşama sabaha çiçek açar. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim görüyorsunuz. Ya. Şu yeşilliğin güzelliğini seveyim be. Var mı böyle bir yeşillik be? Fındık dallarına bak. Fındık yapraklarına bak. Ey Allah'ım yarabbim. Her taraf yemyeşil vallahi. Her taraf. Şu kuyuyu da yapabilseydim keşke. Yapamadık. Hava şartları hiç iyi gitmiyor. Kirazımızda da kiraz var maşallah. Ne oldu, buldun mu yine? Burada mıymış? Seni mi işlettiler? Dağ başını duman almış derler. Bakın öyle bir şarkımız var ya. Evet biz eniştemle vallahi çay içiyoruz ya. Nasıl enişte? Daha ne var ne yok?
Ne olsun arkadaşlar, herkes destek versin.
Adam ev yaptırıyor. Onun için sizlerden bir yardım yani.
Destek yardımı.
Destek yardımı yani.
Böyle para pul istemiyoruz.
Para pul değil de
Sadece beğeni, videolarımız izlensin.
Evet.
Hoşunuza giderse de açın telefonu, dursun yanı başınızda. Sesini de kısarsınız, videom izlensin.
Evet.
Bana sadece bu konuda destek verin değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bak eniştemle ne güzel. Ben enişteme bir şey demedim. Bak eniştem kendi içinden gelerekten söyledi onu. Sağ olsun. Biz çay içiyoruz. Semaverimiz de yanıyor. Ne yapalım? Var mı bir diyeceğin işte?
Yok diyeceğim, Allah yardımcı olsun. Seyirciler, onlar daha iyi bilir işini. Onun için işte herkes elini vicdanına koysun.
Beyinlerini assınlar.
Evet.
Evet değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Edü'yle kalın. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Kısadan keseceğim bu videomu. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Biz çay içmeye devam ediyoruz eniştemle. Enişte, ayağında ne var?